Evet, <clears throat> ben şimdi belgeseli tabii kendimiz çektik, kendimiz devamlı izlediğimiz için ee, bu arada başka bir şey düşündüm.
Çok güzelmiş yani.
Ben seni çok seviyorum ya. Vallahi yok ya, çok ciddiyim.
Vay be.
İnan çok ciddiyim.
Bak ne çıkacak altından.
Yok, hiçbir şey çıkmayacak altından. Ee, evet. Şu müzik devam ederse altından bir şey çıkar, bilmiyorum. Kameramanlar şu arkadaşı bir yakalayın ya görüntüde. Onda fixle de utansın biraz kendisi. Evet. Yaptığın müzik bana acayip hitap ediyor. Yani biraz Akdenizlilik bende de mi var bilmiyorum. <clears throat> Ama ee, bugüne kadar Akdeniz müziği yapan çok insan oldu.
Hepimizde var canım ülke olarak.
Onlar da çok güzel yaptılar bu işi. Ama senin yaptığında biraz daha fazla, çok fazla böyle sanki inanarak yapmışsın. Çok fazla içinden gelerek yapmışsın gibi.
Öyle ama doğru. Orası doğru, evet.
Ee, ötekiler çok ritim ön plana çıkarken sen de sözlerde o ses tonunun da herhalde getirdiği bir şey. Çok keyifli ya. Sen, seni dinlemek çok çok keyifli.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Benim uzun zamandır...
Söz konusuna e, yani orada vurgu yaptığın için ayrıca teşekkür ederim. Çünkü benim için önemli olan öncelikle yani şarkıyı yaparken öncelikle sözdü.
Estağfurullah.
Çok eskiden beri yani hiç müzik bilmezken, harmoni bilmezken, şarkı yapmazken de ben yine bir şeyler yazardım.
Evet.
Onun getirdiği bir şey. Çok yıllarca yazdığım için herhalde onun e, bayağı bir şeyi var.
Evet.
Yani yol kat etmemde çok faydası var. Hatta şunu da diyorum ben, gün gelir sesimi kaybedebilirim.
Evet.
Gitar çalamayabilirim ya da bestelerim birbirine benzer. Kendimi çok tekrar ederim ama şarkı sözü yazmaktan beni bir şey alıkoyamaz.
Vazgeçmem.
Yani sesimi kaybetsem de ne olur? E, yazabildiğim sürece yazarım. Öyle bir şeyim var yani.
Yok, çok güzel. Gerçekten çok güzel. <clears throat> Yalnız gömleğin biraz şey yapmıyor.
Ne?
Yok.
<clears throat> Tamam, kimse duymadı. <laughs>
Evet. Bora Öztoprak'la Ege'ye benzetiyorlar mı? Böyle bir şey oluyor mu?
Tabii tabii çok uzun zaman benzetildi.
Ha? Ne tarz cevaplar veriyorsun bunlara?
Olabilir diyorum. Doğrudur da hatta ama bunlar e, isterdim ki Kayahan'a benzetsinler. Çünkü hepimizin ne diyeyim, babası mı diyeyim artık bu işin ilk öyle yani.
Kayahan değil mi? Evet. Ki senin müziğe başlaman çok ilginç. Ee, Yaşar'ın müziğe başlaması beş yaşında mıydın? Kaç yaşındaydın?
on beş ne beş ya?
on beş.
Ha.
on beş. Beklemiyorsun ki onunu söyleyelim.
Hep böyle
Hayret bir şey.
hani vardır ya, çok küçük yaşta başladı geyiği vardır ya.
beş, ha. Küçük yaşta ailemin ısrarıyla.
Başladım. Hiç de öyle değil. Ben çok büyük yaşta başladım hatta.
Tam on beş yaşında İncirlik hava üstünde o zaman bir Amerikan radyosu vardı.
Hala var.
Hala var.
Hala var. Hiç özel radyo yoktu işte Türkiye'de o zaman.
Küçükken onu dinlerken Carlos Santana bir gün...
Santana olduğunu bilmediğim birini dinliyordum. Böyle bir Europe diye bir parçası vardı. Arkadaşlar mutlaka biliyorlardır. Sen de biliyorsundur.
Evet.
Ben Europe olduğunu, Santana olduğunu da çok sonra öğrendiğim bir şey.
Europe'u bilmiyorum ama evet.
<laughs> E, o şarkıyla başladı işte.
<laughs> Evet.
Ben de çalacağım gitar diye. E, o zamanlar öyle şeyler yaparım diye düşünüyordum. Aslında çok da dışında değil çünkü Santana Latin rock diye bahsedilen bir akımın temsil.
O zaman Santana olduğunu bilmiyordun tabii.
O gün bilmiyordum. Hemen ertesi gün bu nedir diye sordum.
O gün mü?
Tabii işte çıkmadı.
Özel gönlüm çıkmadı Allah'tan senin.
Üçlü saz çal... Sen demin diyorsun ya.
<laughs> Evet.
Ona ben de çok takılırım.
Umay Azeri var telefonun diğer ucunda. Alo Umay Hanım.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Dinliyoruz.
Teşekkürler.
Buyurun Umay Hanım.
Efendim?
Dinliyoruz. Buyurun. Gecenin bu saatinde rahatsız ettik sizi de.
Ee, yok canım, ne rahatsızlığı.
Estağfurullah.
Ee, merhaba Yaşar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nereden arıyorsun?
Ee, hayır.
Azerbaycan'dan mı?
Evden, Kadıköy'den arıyorum.
Tamam.
Evet.
Evet. Nasıl, mutlu musun şu günlerde? Yaz geldi artık.
Ha bak biliyor demek ki. Evet.
Senin mevsimin.
Doğru doğru, çok doğru. Evet. Yaz geldi, şimdi her şey
E, tabii.
Ha?
düzelecek diyorum zaten ben.
Ne? Ha.
Ha?
Ben
Ben anladım seni. Söyle, anladım söylediğini. Evet, mutluyum, daha iyiyim.
iyi, güzel. Şey, be- benim merak ettiğim bir şey vardı.
Ben konuya gireyim mi? Ay.
<laughs> E, ş- onun vedasının klibinde şu mektup vardı ya hani senin elinde tuttuğun.
Evet.
O mektupta yazanlar nelerdi?
Ne yazıyordu?
Yavrum yaş kaç senin?
on altı, on altı, on yedi.
Umay kaç? on altı yaşındasın. Klipteki mektupta ne yazdığını merak ediyor.
Ama aslında öyle çok boş bir yere takılmamış.
Evet.
Evet.
Ee, ne yazdığını söyleyemem. Orada gördüğün kadarını ancak. O bir, bir veda mektubu işte.
Ya ya şu senin arkadaşının şey mektubu muydu?
Yok yok o değil, hayır. O benim yazdığım şeylerden oluşan bir mektup.
Yaşanmış bir şeyin mektubu muydu bu? Yaşanmış bir şeyin mektubu. Yani o mektup var mıydı sahiden, şey için mi yazıldı?
Hayır o, o yok yok öyle mektup yok.
Klip için mi yazıldı?
Klip için yazıldı da ben orada sadece düşündüklerimi, yani o şarkıyı yaparken ne düşündük, düşündüğümü o gün sabah, klibin çekileceği sabahki
Ha. Kandırıyorlar seni Umay.
Hı hı.
o kafayla yazmıştım işte, o kadar.
Güzel.
Orada gördüğün kadar.
Peki sen senin bir lafın vardı. Ee, böyle her sabah çıkmadan şiir okurmuşsun. Evden çıkmadan.
Yok o benim lafım değil canım onu.
Ya lafın değil işte.
Değil. Ataol Behramoğlu. Çok benziyorlar gerçi.
<laughs> Hayır yani.
Zaten Ataol Behramoğlu, Özdemir Asaf, Yaşar olarak üç. <clears throat> Biz de Nazlıcan, Bedirhan, Suphi, Patlıcan, Bodurhan, Pipi. Altı kardeş. <laughs>
Ya çok güzel.
E, Ben devam edeyim isterseniz.
Ha.
Ay. Nasıl yoruldum.
Bak.
Bu saat olduğu vakit benim uykum geliyor.
Tamam, söylüyorum.
Yatıyorum hocam, dur bir dakika.
Yaşar sen şey diyordun hani bazı şiirlerde çok
Aa, efendim.
Umay ne zamandır programlara çıkmıyorsun?
duygulanıp
Lan biriktirdin mi hepsini?
evet.
Evet, bak evet.
Ama sıkı takipçi.
<clears throat> Sıkı takipçiyim gerçekten.
E, herhalde yani. Her zaman Yaşar nerede ben oradayım.
Evet.
Öyle. Evet.
Yaşar nerede? Sen oradasın.
Evet öyle.
Ne güzel ya. Ne güzel.
Heh, neyse. Peki hiç kendi şarkılarını dinleyip de ağladığın zamanlar oldu mu?
Senin gibi çok var. Yani Yaşar.
Çal- çalarken olur.
Olmuştur.
Dinlerken değil de çalarken olur bazen.
Olmuştur. Olur yani, olur. Olur. Neden olmasın canım?
Tamam, iyi anladım. Sağ ol.
Ama bir dakika ya, benim gönlüm...
Ulan programda bugüne kadar en uzun konuşturduğum han hanımefendisin, bir de fırça attın üstüne.
Ya ama bak Yaşar'ı zaten zor buluyorum.
Farkında mısın Umay?
Anlamıyorsun.
Umay çok çok teşekkür ediyorum.
Yaşar'ı zor. Ben her gün Yaşar'la görüşüyorum.
Bir dakika ya, çok
E, ne, ne,
Umay'cığım,
güzel şeyler söyledi.
ne mutlu sana.
İyi kapatmak istiyorum ben.
Umay çok güzel şeyler söyledi. Gerçekten de Umay son dönemde Türkiye'de en güzel şeyleri söyleyen arkadaşımız.
İyi kapatmak istiyorum.
Ben seksen altıdan beri Umay gibisi çıkmadı. Umay yetmiş yedide bir şey söyledi. Ben çok iyi hatırlıyorum Umay'ı. <clears throat>
O zaman yoktum.
Sen
O zaman yoktun işte. Nasıl söyledin onu hayret ediyoruz zaten.
Umay'cığım ben sana çok teşekkür ediyorum gerçekten. Söylediklerinin hepsi çok güzeldi.
Bir şey değil.
Sağ ol.
Umay'cığım ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Tamam. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Niye güldüysem.
Yapma ya, böyle böyle çok az buluyorum böyle konuşacak fırsat.
Ay.
Ondan.
<clears throat> Vallahi.
Ne var? Ne var?
Reklam var, ne olsun?
Reklam değil ya.
Hayvan.
<laughs> Hayır.
Neden bu? Fatih ikide bir de bana dönüp hayvan. Hayvan. Ne nedir ya Fatih? Nedir? Alıp veremediğimiz nedir? Çalışıyorsun. Allah'a şükür iyi para kazanıyorsun. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Programda bir yerlere geldin. Besle kargayı programın belli bölümlerinde. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.